Selamlar. Bugün sizlere ata yemeğimiz dediğimiz kuru fasulyenin tarifini vermek istiyorum. Etli kuru fasulye nasıl pişirilir, hazırlanır? Ee, birlikte seyredip bakalım. Öncelikle tencereme iki su bardağı fasulyeyi alıp güzelce iki su bardağı fasulye dört kişilik bir yemektir. Porsiyon çıkıyor. Güzelce yıkıyorum ve birazca su koyup birkaç kere böyle birazcık kaynadı, kaynatmaya bırakacağım yıkadıktan sonra. Ocağımın üzerine aldım. Kaynamaya bıraktım. Biraz kaynasın ve altını kapatıp üç dört saat dinlenmesini istiyorum. Dinlenen fasulye pişmesi daha güzel olur. Kaynamaya başlayınca bir kaşık da tuz ilave ediyorum. Çoğu üzerine çıktı zaten, görüyorsunuz kaynayınca. Fasulyeler üzerine çıktı. Onu da alta düşürmek için bir su bardağı dolusu soğuk suyumuzu içerisine koyup karıştıralım. Olduğu gibi tabana inecek bunlar. Hepsi üste çıktı fark ettiyseniz. Soğuk suyumu koyuyorum ve kapağımı kapatıp dinlenmesi için kenarda bırakıyorum. Hepsi alta çöktü. Bir taraftan tenceremin içerisine yarım fincan kadar yağımı koydum. Kuyruk yağını çok severim. Onu da dolabımdan çıkarttım. Küçücük küçücük doğrayıp yağın içerisinde iyice bastırarak e, lezzetine lezzet katsın diye kuyruk yağını severiz korum yemeklerime. Kuru fasulyeye de yakışıyor, onu söyleyeyim size. Hemen bir taraftan etimizi de içerisine boşaltalım. Güzelce mühürlenip şey yapana kadar kavuralım. Fasulyelerimizi süzdürdük. O suyunu döktük güzelce, biraz da su döktük üzerine. Ve şimdi tenceremizin yanına götürelim.
Etlerimiz de kavruldu. Bu arada iki baş soğanımı doğradım. İçerisine onları da ekledim. Tencerede pişen yemek daha lezzetli oluyor. Ben bugün tencerede pişirmek istiyorum. dört beş tane kurutulmuş domatesim vardı. Onları da ıslatarak doğradım. Onun lezzeti de fasulyeye bir bütünlük sağlıyor. Ve bir kaşık salçamızla birlikte güzelce kavurduk. Muhteşem bir e, yemek olacak. Artık fasulyeyle buluşturalım. Fazla ezmeden kaşığımızı vurduğumuz zaman darbelerde ufatıp böyle çok şey yapmadan üzerine geçecek şekilde biraz fazlasını suyunu koyacağım ve pişirmeye bırakacağım. Arada bir karıştırırsam yavaş yavaş güzelce pişer. Buraya kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Lütfen beni arkadaşlarınızla, tanı, sevdiklerinizle, sosyal medyanızda paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşarak e, videom gösterim almaya başlar ve emeğimin karşılığını almış olurum. Kıvamını görüyorsunuz artık. Bir saatten fazla oldu pişirmem. Güzel de pişti ve şimdi artık bıraktık. Servis yaptım. Gördüğünüz gibi yanına soğan kırmadan olmaz. Bir yumrukla da bir soğan kırdım. <laughs> Bu şekilde kesmek olmaz. Elimizle böyle vuracağız ki e, soğanımızın lezzeti, acısı gitsin diye. E, bizlere afiyet olsun. Sizlere çok teşekkürler. Yapanlara da afiyetler, şekerler olsun. Hoşça kalın. Benimle kalın.